Neyse bu konuyu kapatalım. Şimdi gidelim erkekler evine. Erkekler evinde iki tane kardeş, birbirine kardeş diye seslenen eski dost, samimi dost, damat adayının tartışması var. Bir ona bakalım.
Adnan Emre.
Tankut abi sen Emre'nin taraf olduğunu düşünüyor musun?
Emre tarafı olduğunu mu?
İki arkadaş yok yok. İki tane arkadaşı yanında.
Evet tarafım abi.
Ha taraf tabii canım.
Sence kimin yanında?
Farkında değil misin kimin tarafı olduğunu?
Abi biz
Helal abi bak zeki adamı seviyorum.
Kimin tarafındayım abi?
Sen tarafını biliyorsun zaten, belli ettin.
Söyle bakayım.
Belli ettin tarafını.
Hadi biraz sözünün arkasında bir adam olsana. Hadi iki ihtarım var gerekirse üç alırım diyorsun ya.
Adnan.
Hadi.
Bak gerçekten boş konuşuyorsun bazen kardeşim.
Vallahi boş konuşmuyorum kardeşim. Büyük konuşmayacaksın sadece.
Cidden Kalbini kırmaktan korkuyorum.
Burada zamanında...
Şu evin içerisinde tamam mı? Lütfen rica ediyorum. Bunu ben gayet net bir şekilde söyledim orada. Espriye şakaya eyvallah. Her türlü eyvallah. Ama bunun esprisini şakasını yapmayın bana. Çünkü ben Erdem'le olan muhabbetimi de çok iyi biliyorum. Kendi içimde bulunduğum.
Abi Erdem zaten seni biliyorsa sıkıntı yok.
Ali ile de kalbimde olan ve onunla geçmişimde olan muhabbetimi de çok iyi biliyorum. Ben kime nasıl, ne şekilde, nerede, nasıl davranacağını çok iyi bilen bir adamım.
Erdem sen alınıyor musun abi
O yüzden kusura bakma yani. Ben alınıyorum.
Sen düşünüyor musun Emre'nin taraf olduğunu? Tamam, sen kendini biliyor musun kardeşim?
İşte ben kendimi biliyorsam, o kendini biliyorsa, diğeri kendini biliyorsa.
o zaman kardeşim, o zaman De alınmayacaksın. Tutup da gerekirse ihtar alırım da deme.
Ne diyeceğimi kimseye sormayacağım Adnan. Sormadım bu zamana kadar da kardeşim.
abi, Burada sen ihtar pozisyonunda ne dedin? Hazal için biri gelirse onun için ihtar alırım dedin.
Bak Adnan, neyin peşindesin abi?
Bir şeyin peşinde değilim abi.
Ne olsun istiyorsun? Ben senin ağzından çıkan her cümleyi yargılıyor muyum burada?
Tamam adam konu açıyor abi sen.
Tamam açıyorsa konuşuyorum ben de. Semih müdahale etme ya. Dur bir adamla konuşuyorum. Sen ne müdahale oluyorsun?
Abi hayır konuşuyor geriliyorsun anladın mı? Yok Adnan böyle yok. Adnan şöyle.
Tamam baba sen böyle müdahale oldukça ben de geriliyorum ama.
Müdahil olmuyorum Emre, müdahil niye olayım? Sen diyorsun ki bak o zaman konuşmayalım birader senin hakkında burada.
Emre, olma Müdahil olma. ben onunla müdahil olma baba.
Tamam, senin hakkında konuşmayalım
Ben onunla konuşuyorum.
Bak geriliyorsun
bir dakika bak, hayır bak.
Beni germe yani. Şimdi durduk yere gerilmeyelim.
Ben germiyorum abi sen beni geriyorsun o zaman gerileceksek gerilelim yani.
Semih.
Sen arkadaşın gelmiş anladın mı?
abi,
İkisinin arasında kaldın o zaman susacaksın abi susmuyorsun. Susmazsan bizde de Malzeme çıkıyor baba yanlış anlama yani.
malzeme çıkıyor.
Çıkıyorsa da konuşun birader benim bir şeyden korkum yok ya.
zaten. Kork diye demiyorum baba korksak zaten konuşmam abi susarım.
Allah Allah.
Biz sadece
benim bir taraflıktan bilmem neylikten bir korkum yok yani.
Bak,
bana da öyle bak değişik gözlerle bakıyorsunuz.
Niye değişik abi?
benim hiç hoşuma gitmiyor. Adnan'ın şu an bakışlarını hiç beğenmedim. Yani benim sinirlerim
Bakışı
Sen niye bu kadar yükseliyorsun kanka?
Yapma bunu ben sinirleniyorum.
Yok nasıl bakıyormuşsun abi Adnan?
Emre sen niye bu kadar...
Yapma bunu ben sinirleniyorum. Bak ben gergin adamım çok iyi biliyorsun. Nereden hangi şekilde konuya girdiğini de çok iyi biliyorsun. Yapma bunu.
Kanka.
Yapma, yakıştıramıyorum sana.
Kardeşim,
yapma, seni seviyorum. Sana? Yapma, yakıştıramıyorum.
Emre.
Sinirleniyorum, geriliyorum.
Bak,
tahammülüm yok. Yapma.
Emre, Emre gel otur şuraya.
yapma. Yapma.
Emre gel otur şuraya. Çok gerildin ya. Gel buraya.
Sen de bağırma işte.
Gel buraya.
Evet düzeldi mi aranız? Ne oldu?
Pervin Hanım halletti. İlişki uzmanı.
Artık ilişki danışmanımız ikili erkeklerin ilişkisine de mi bakıyor?
Yani ilişki ilişkidir.
Vallahi Seda Hanım, bunun üstüne Pervin Hanım sağ olsun beni Kırmızı Oda'ya çağırdığında ya aslında bunu konuşmadık da tabii latife yapıyorum.
Sonuçta bu da bir dostluk ilişkisi.
Ama bunun için bir ordinaryus gelmesi gerekiyor buraya.
Korktu Hazal bir şey diyecek.
Ancak Adnan'ın bazı problemlerini bir ordinaryus çözebilir yani.
Oo Adnan.
Allah.
O kadar okumuşu var mıdır?
Beni o kadar... Teşekkürler beni o kadar üstün gördüğü için.
Rica ederim, ne demek kardeşim.
Kardeşim Allah razı olsun.
Ama işte hani
Ya Seda Hanım, normalde biz Emre ile böyle devamlı tatlı atışmalar yapıyoruz.
Evet.
Ben de şimdi izlediğimde fark ettim. Biraz alttan söylemişim, bayağı ağır söylemişim.
Abartmışız diyorsun.
O yüzden özür dilerim yine kardeşimden. Ama öyle kötü bakış falan
yola gel şöyle. <laughs> Gel buraya.
Hadi bir. Heh, bak bak bak. Pervin Hanım bir tek ikinizin işine yarıyor galiba. Burada çiftleri böyle sarmaş dolaş göremiyoruz.
Yok Seda Hanım. <laughs> Ya bizim o anki o beni çok iyi anladı.
Neyse. Güzel güzel. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben zaten sonrasında burada oturduğumuzda da dedim. Yani sen dedim benim neye takıldığımı çok iyi anladın. Pardon kardeşim.
Vallahi ben anlamadım.
Vuruyorsun kafama kardeşim.
Ben ne konuştuğunuzu bile anlamadım.
Pardon.
Ben bir tek şeyi anlamadım.
Vallahi yok, o fark etti, şimdi fark etti kardeşim. Benim de tepkim biraz ağır olmuş ama.
Ama yine onunki de abartıydı. Eğer ben de orada yükselseydim olay farklı olurdu.
Bak yok. Dur ona geliyorum ben de.
Hazal da bir şey anlamamış.
Senden alamadığını benden çıkartıyor yarım saattir merak etme.
Sor bakayım.
Ben şeyi anlamadım. Adnan orada diyor ya hani üçüncü ihtar, hani Hazal gelince üçüncü ihtarı alırım da ne alaka benimle?
Hazal'a bir aday gelirse alırım
Orada da ona...
Yok yok o at sen karışma bir, sen dur.
diyordu.
Bir yerini bil.
Ben zaten karışmıyorum. Merak ettiğim şeyi söyledim
Oo,
Bir karışma.
yani.
Anca
Senle
yerini biliyor.
o zaman ihtar alırım yani.
zaten
O zaman kimse beni tutamaz anlamında söylemişti. Hani şimdi ihtarımı da alırım falan diye.
Ha Emre ile diyorum ki Erdem için mi ihtar alacakmış üçüncü ihtarını? Ben onu bir anlamadım.
Ne için?
Oradaki
Yok o başka
Aha konu nereye gitti?
muhabbeti anlamadım.
başka.
Ben bana ne için geliyor konu?
İşte Ali geldi, Nur'a talip oldu. Erdem de aynı şekilde Nur'a talip. Yani şimdi birisi kaç ayrı tanıdığım adam, birisi çocukluk arkadaşım. Ama ikisini de gerçekten çok seviyorum ve hiçbir zaman bağlılığımın kopmadığı insanlar. Benim orada kızdığım nokta şuydu.
Doğru.
Hani bir taraf olmamaya çalışıyorum ben. Genelde ikisinin de hani iyiliğini istediğim için mutlu olmalarını istiyorum. Burada belirleyici tarafında hep Nur olduğunu söylüyorum. Orada da ben onlar bahçede otururken bir söylemde bulunmuştum. Beni bir taraf olarak insanlar eğer lanse ederse bu durum benim gerçekten çok ağrıma gider. Çünkü adaletli bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorum ikisini de tanıdığım için. Hani o yüzden bu benim iki ihtarım üç de olabilir, diskalifiye kadar da gidebilir dedim hani.
Ama anladım.
Bunu söyledi Adnan bana orada.
Başkaları için bile olabilir.
Yani çünkü ben orada şeye dikkat çekmeye çalıştım aslında. Hani ben hiçbir zaman bu adamı tanıyorsam her zaman bir laf söylemişimdir. Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen yalnız kalırsın demişimdir. O yüzden buradaki ben arkadaşlarımın da sevgisini de çok iyi biliyorum. Onlara olan sevgimi de onlar çok iyi biliyorlar. Bunu anlatmaya çalıştım ama bu farklı yanlış anlaşıldı.
Peki. Neyse bu şekilde aydınlanmış oldu durum.
Öyle yani.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur.
Olur. Aşkı bulmak.